Mevlâna'nın yolunda. Soru: Cenâb-ı Allah, Bakara suresinde şöyle buyuruyor: İnnâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Allah'tan geldik ve Allah'a gidiyoruz. Bu ayetin manasını açıklar mısınız?
Hasan Çıkar Dede. Size şöyle bir örnek vereyim. Sultân'ül-Ulemâ Hazretleri, Belh şehrinde Cuma namazını eda edip okuduğu son hutbesinden sonra cemaatiyle helalleşti. Cemaat, Sultân'ül-Ulemâ'nın şehirden ayrılacağını anladılar ve çok üzüldüler. Aralarından biri Sultân'ül-Ulemâ'ya, "Bizi bırakıp nereye gidiyorsunuz?" diye sorunca, Sultân'ül-Ulemâ Hazretleri cemaatine dönerek onlara şu cevabı verdi: Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz. Âdem'den geldik, Âdem'e gidiyoruz. Âdem'den maksat insandır. Hepimiz Âdem'in evlatlarıyız. Hazreti Mevlana, selâm olsun üzerine, insana çok önem vermiştir, hatta insanı hak sıfatına koymuştur. Bir gün Hazreti Mevlana'ya sordular: Allah ne kadar büyüktür? Cenab-ı Mevlana cevap verdi: Allah, Adem'in boyu kadar büyüktür. Herkes şaşkınlık içerisinde, aman ya Mevlana, sen Adem'in hak olduğunu mu söylüyorsun diye sorduklarında ise, Mevlana buyurdu dedi ki: Evet, Adem'in hak olduğunu söylüyorum. Çünkü Adem olmasaydı Allah bilinmeyecekti, Allah'ın güzellikleri de dile gelemeyecekti. Neden böyle söyledi? Çünkü bütün varlıkları yaratan Allah, insanı yaratmadan önce hiçbir varlıktan dile gelemedi. İnsan dışında hiçbir varlık Allah'ı dile getiremedi. Allah, en son insanı yarattı ve insanda kendini yarattı. İnsan gözüyle yarattığı eserleri seyretti, insan diliyle eserlerini isimlendirdi ve kendi ismini de yine insandan aldı. Kendi büyüklüğünü, güzelliklerini insanla söyledi.
Ve Allah, Adem'e isimlerin hepsini öğretti. Bakara Suresi, 31. Ayet.
Bu alemde insanın meyli nereye ise, gidişi orayadır. Hakkı temsil edersen gam yeme, dünya durdukça bakisin. Hazreti Muhammed, Hazreti Mevlana ve diğer piran, hepsi sevenlerine gittiler. Onlar, kendilerini insanlara kazandırmak için çalıştılar ve ölüm onlardan uzaklaştı. Fakat insan, aklını kullanmayıp ömrünü boşa geçirirse, sonunda gideceği yer boşluktur.
Doğrusu bundan önce Adem'e bir emir verdik ama o unuttu ve biz onda bir azim de bulamadık. Taha Suresi, 115. Ayet.
Allah'ı kendinde bulan insandan daha mukaddes bir varlık yoktur.
O her şeyin, hatta meleklerin bile üstündedir.
Hüzünlenmeyin. Eğer gerçekten iman etmiş kimseler iseniz, üstün olan sizlersiniz. Ali İmran Suresi, 139. Ayet. Kaside. Eğer sen, öd ağacıysan buhurdana gel. Seni damdan atarlarsa, kapıdan düş içeriye gir. Madem ki sen bir Yusuf'sun, kuyuya atılmaktan, zindana sokulmaktan kurtulamazsın. Sen kahır zehrini şeker say. Allahu Ekber diyorsun. Bu bir adettir, bu bir resmi söyleyiştir. Gönülden söyleyiş değildir. Eğer sen, Ekber dediğin o büyükler büyüğünün kuluysan, bu büyüklere yakışır şekilde gel. Kendine çeki düzen ver. Köpekler de nasıl içer kızıl şarabı? Arslansan, kızıl şarap gibi gel. Ne diye altın arıyorsun, kendi bakırını altın et. Altın olmuyorsa, gel o gümüş bedenliğe. Zenginlerin gözleri kupkuru, fakirlerin ise nemli. Ey aşık, sen kupkuru değil, nemli de değil, iki şekle de bürünmede öyle gel. Melek sıfatlarına mahremsen, melek gibi erkeklikten de, dişilikten de münezzeh ol da, öyle gel. Yolculukta gönül sıfatını elde ettinse, gönül gibi ayaksız gel, başsız gel. Mevlana Celaleddin Rumi. Divanı Kebir, Cilt 1, 188. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.